Herkese merhaba arkadaşlar. Kanal üç ekranlarında OtomobilBak programının yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Opel'in yeni Frontera'sı bizlerle birlikte. Lastik yanaklarında biraz aslında geniş olduğunu görüyoruz. Bunun da içeride konfora bir artısı var. E, camımız da yine e, büyük şekilde ayarlanmış. Burada bir sileceğimiz var. Bunların grafiklerini de aslında ben çok beğendim. Böyle çok net görünüyor.
Türkiye'nin en yeni ilan sitesi otomobilbak nokta com, OtomobilBak programını sunar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanal üç ekranlarında OtomobilBak programının yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Ee, özel dedim. Niye özel? Çünkü yıllar önce üretilmiş ve şimdi tekrar yeniden doğmuş bir modelle birlikteyiz. Opel'in yeni Frontera'sı bizlerle birlikte. bin dokuz yüz doksan bir ile iki bin dört yılları arasında aslında geçmişte de üretilmiş bir model. Tabii daha büyük bir S U V olarak karşımıza çıkmıştı. Çok fazla bir kullanıcı kitlesi yoktu ama yine de bilenler bilir. Yeni Frontera'da B segmenti S U V, kompakt S U V olarak karşımıza çıktı. Bununla ilgili tasarımına geçeceğiz aracın ama geçmeden önce Opel'in aslında bu yeni tasarım dilinin biraz daha böyle net görmeye başladığımız araçlarından birisi yeni Opel Frontera. Bir önceki nesil Opel'lerde böyle net bir yüz yoktu. Aslında biraz da Stellantis grubuna dahil olduktan sonra Opel'in kendisine ait e, vizör ismini verdiği yeni tasarım dili, dilini tüm araçlarında görmeye başladık. Tasarımına şöyle bir baktığımızda Frontera'nın aslında biraz daha böyle cesur ve olduğundan daha genişmiş gibi e, görünmesini sağlayan bir tasarımı var. Kaputun üzerinde e, daha doğrusu ortası biraz daha şişkin kaputun. Onun dışında yanlarında biraz daha alçak bir tasarımı görüyoruz. Böyle gölge oyunlarıyla ön taraftan aslında bir tasarım ritmi kazandırılmış araca. Bu ön tarafta panjurla beraber e, birleşmiş olan e, aynı renk fontuyla siyah piyano bilekle kaplanmış olan bir e, farlarla beraber panjur görüyoruz. Bu farların içerisinde de yine L E D aydınlatmalarımız var ve bu şekilde çizgi halinde de uzun ve iki tane kısa çizgiyle beraber bir L E D e, gündüz farları eklenmiş arkadaşlar. Ön tarafta Opel logomuz, bu son nesil çoğu Opel aracında bu yeni tasarım diliyle beraber gelen e, logomuzu görüyoruz. Bu da yine siyah Bir şekilde ayarlanmış. Burası da yine önden baktığımızda Frontera'nın modern çizgilerini bize gösteriyor. Alt tarafta hava girişlerimiz var. Bu arada bu araç e, en üst versiyonlu Opel Frontera ve konfor paketi diye bir eki de var. Onu içeride sizlere zaten anlatacağım. Alt tarafa doğru indiğimizde burada da yine böyle bir aslında üç D tasarımlı bir panjur görüyoruz. Sis farlarımız da yine L E D şeklinde tasarlanmış ve bu panjurun içerisine gizlenmiş. Bu da yine aslında dışarıdan baktığımızda şık ve güzel görünen bir tasarım ortaya çıkartıyor. En alt tarafta da böyle bir plastikten parlak gri renginde bir dil görüyoruz. Bu da yine aslında ön taraftan Frontera'nın modern çizgilerini yine söylediğim gibi yansıtıyor. Ve diğer taraflara, köşelere doğru baktığımızda ise biraz daha aslında aracın e, geniş vurgusu yapılmaya çalıştığını görüyoruz. Bu da yine ön taraftan e, Frontera'nın biraz daha böyle hareketli, dinamik çizgilerle donatılmasını sağlamış. Yine dediğim gibi Opel'in aslında tasarım dilinin bir önceki nesil araçlarına göre oturduğunu, artık tamamen kendisine ait bir tasarım dili olduğunu söylemekte fayda var diyoruz ve aracın yan tarafına geçiyoruz. Evet, aracın profiline geldik. Yan taraftan Frontera'ya baktığımızda yine önde söylediğimiz o e, tasarım oyunlarının yan tarafında da devam ettiğini görüyoruz. Burada jantlarımız dikkatimizi çekiyor. Bir alt paketlerde bu jantların tasarımını aslında ben çok sevmedim ama bu G S donanım paketinde özellikle bu on yedi inç çift renkli jantlar dikkatimizi çekiyor. Lastik yanaklarında biraz aslında geniş olduğunu görüyoruz. Bunun da içeride konfora bir artısı var. Onu da zaten sürüşte sizlere aktaracağım arkadaşlar. Baktığımızda bu üst kısımda da yine plastik bir parça görüyoruz. Bu da yine yan taraftan aracın tasarımına hareket getiriyor. Frontera'nın aynalarında da yine piyano black bir kaplama görüyoruz. İçinde de L E D sinyallerimiz mevcut. Kapıların altında da e, buradan boydan boya saran e, bir plastik parça görüyoruz. Bu da yine yan taraftan tasarıma hareket getiriyor. Kapı açma kollarımız da yine piyano black olarak tasarlanmış. Bu da yine özellikle bu yeşil renge güzel uyum sağladığını belirtmekte fayda var. Tavanda da yine çıtalarımız var. Bunlar da yine yan taraftan aslında güzel ve hoş bir görüntü ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Aracın arkasına doğru ilerlediğimizde ise burada aslında arkada da bahsedeceğim ama buradaki ek camlar dikkatimizi çekiyor. Aracın arkası biraz daha önüne göre yüksekte. Bu camlar da yine arkadan baktığımızda tasarım bütünlüğü anlamında yine güzel bir görüntü ortaya çıkartıyor. Arka stop grubumuz da yine öne doğru geliyor, aracın yanlarına doğru. Bu da yine yan taraftan aslında tasarımına bir hareket getirdiğini söylemek istiyorum. Genel anlamda güzel bir tasarım sizi bekliyor yeni Frontera'da. Evet, şimdi geldik Frontera'nın arka tarafına. Arka tarafına baktığımızda yanda belirttiğim gibi aslında biraz daha yüksekte olduğunu görüyoruz. Bu da aracın daha büyük görünmesini sağlıyor aslında. Tasarımı incelediğimizde dediğim gibi bölünmüş arka stop grubunu görüyoruz ve bunlar L E D şeklinde ayarlanmış. Bu da yine özellikle gece sürüşlerinde güzel ve hoş bir görüntü ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Üst tarafta bir spoiler tarzı parçamız var. Camımız da yine Büyük şekilde ayarlanmış. Burada bir sileceğimiz var. Altında yine önde olduğu gibi mat Opel'in yeni logosunu görüyoruz ve Frontera yazımız da yine buraya çok şık ve güzel bir hava katmış. Bunu da ben çok beğendim. Alt tarafta ise yine o öndeki gri detayı görüyoruz. Park sensörlerimiz de yine burada konumlandırılmış. Bu aracın ön tarafında da park sensörleri var. Onu da yine belirtelim. En altta da bir aydınlatma görüyoruz. Onun yeri de böyle üçgen şeklinde ayarlanmış. O da yine hoş ve güzel bir görüntü katmış aracın arka tarafına arkadaşlar. Genel anlamda Frontera'nın tasarımını ben çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu da yine yorumlarda belirtirseniz seviniriz diyoruz. Evet, Frontera'nın şöyle bir bagaj hacmine de bakalım. Çünkü bu konuda zaten sınıfında en iddialı modellerden birisi. Önce aracı açmamız gerekiyor. Yoksa açmıyor. Şu şekilde. Tabii elektrikli bagajımız yok. Bu arada bunu da belirteyim. Anahtarına da baktığımızda arkadaşlar bu şekilde ayarlanmış. Araçta donanım olarak çoğu özelliği görebiliyoruz ama anahtarsız giriş ve çalıştırma yok bu aracda. Bunu da yine belirtelim. Bu Opel'e puan kaybettirir bence bu segment içerisinde diyoruz ve bagaj hacmine bakalım. Tam da burada dört yüz altmış litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Aslında bu sınıftaki en iddialı bagaj hacimlerinden birisine sahip yeni Opel Frontera. dört yüz altmış litrelik bagaj hacmiyle göz dolduruyor diyebiliriz. Yükleme eşiğimiz sıfır. Yani burada herhangi bir yükleme eşiği yok. Bu da eşyalarınızı buraya koyarken çok rahat bir şekilde koymanızı sağlayacaktır. Bunun altını açtığımızda da yine böyle bir alan görüyoruz. Buraya da yine e, daha küçük olan eşyalarınızı yerleştirebilirsiniz. Böyle kompakt kullanımlı bir S U V'den bahsediyoruz. Zaten bagaj anlamında da yine beklentileri karşılayan, beklentilerin üstünde olan bir araçtan bahsediyoruz. Dilerseniz şimdi kaputunu açalım, motor özelliklerine bakalım. Daha sonra da aracın içerisine geçeceğiz. Evet, Frontera'nın kaputunu açıyoruz arkadaşlar. Hemen kaput dilimiz burada. Tabii bu araçta bir kaput amortisörü yok. Şu şekilde koyuyoruz. Kaputun dikkatimi çeken çok fazla böyle yükseğe çıktı. Bu da yine güzel bir özellik. Aslında bu <laughs> araçta bir tamir onarım yapılırken böyle rahatça ustanın erişebileceği bir alan çıkıyor ortaya. Burası genel anlamda derli toplu diyebiliriz. Biraz dış tasarımın getirisi olarak biraz aşağıda kalıyor motor ve diğer ekipmanlar burada. Ama güzel ve hoş bir görüntüsü var. Motorumuza zaten sürüşte de değineceğim ama burada da kısa bir bahsedelim. bir nokta iki litrelik üç silindirli benzinli ve hibrit destekli bir motordan bahsediyoruz. Performans anlamında etkileyici şeyler sunuyor ama uzun vadeli kullanımlarda motorun e, sorunları anlamında bir problem çıkartır mı? Onu da zaten bu aracın kullanıcıları uzun vadede belirtecektir. İnternette çokça göreceğizdir ama bunun için bir peşin hüküm vermemek gerekiyor. Bu motorun tek başına yüz otuz altı beygirlik bir güç sunuyor. yirmi bir beygirlikte bir hibrit motor desteği var. İkisinin ortak e, bileşik gücü aslında yüz kırk beş beygir civarında ve iki yüz otuz Newton metrelikte bir tork değeri sunuyor. Bu da bu aracı e, rahat bir şekilde ilerletmeyi aslında başarıyor diyoruz ve aracın içerisine geçiyoruz. İçeride Opel Frontera bize neler sunuyor onlara bir bakalım isterseniz.
Evet, Frontera'nın arka tarafındayız. Buraya bindiğimizde dikkatimi benim açıkçası biraz e, baş mesafesi çekti. Bu sınıftaki e, en iddialılarından birisi zaten hacim anlamında, bunu bagajda söylemiştik. Burada da yine iddialı bir baş mesafesi görüyoruz. Diz mesafesi de bu şekilde. Yine bu da fena sayılmaz. E, hacim anlamında gerçekten başarılı bir aracın içerisindeyiz. Koltukların arkasında böyle bir gözümüz var. Burada iki tane Type-C çıkışımız var. Altta da yine çakmaklık çıkışını görüyoruz. on iki voltluk. Küçük bir şaft tünelimiz var. Burada oturanlar için biraz sıkıntı yaratabilir ama zaten bu sınıftaki çoğu araçta bunu görüyoruz. Hatta bunun kuzenleri Stellantis grubundaki diğer modellerle de yine benzer özellikler taşıdığını söylemekte fayda var. Koltukları ben çok beğendim. Kumaş koltuklar ama üstündeki tasarım detayları ve çizgileri de yine kaliteli hissettiriyor, kaliteli gösteriyor. Özellikle ön koltukların tasarımı da önde de bahsedeceğim ama buralara iki tane böyle küçük gözler konumlandırılmış. Bu da yine içeriye güzel bir hava katıyor. Isofix bağlantılarımız da yine bu araçta mevcut. Herhangi bir kol dayamamız yok. Bunu da yine belirtelim ve Opel Frontera'nın ön tarafına geçelim. Evet, Frontera'nın ön tarafına geçeceğiz ama bu kapıdan da bir bahsetmek istedim. Burada gri bir parça var. Arka kapılardan farklı olarak buraya güzel bir hava katmış. Malzemeler yine burada da sert şekilde ayarlanmış. Burada da yine o kumaş kaplı kaplamayı görüyoruz. Burada da bir geri dönüştürülebilir malzemeden üretildiğini gösteren bir ibare var. üç tane de böyle renk seç, e, renk var burada. Bu da yine aracın içerisinde diğer taraflarda da göreceğimiz detaylar arasında. Onu da zaten şimdi iç kısmında sizlere aktaracağım arkadaşlar. Evet, şimdi geldik Frontera'nın kaptan köşküne. Buraya ilk bindiğimizde dikkatimizi yine o arkada gördüğümüz ferah hava burada da bizi karşılıyor. Bu benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Genel anlamda baktığımızda Frontera'nın içerisi aslında dinamik çizgilerle donatılmış. Ee, yeni Grandland'la beraber işte bu Frontera olsun, Astra olsun, bu modellerin içerisinde gördüğümüz o Opel'in standart tasarım dilini Frontera'da da yine görüyoruz. Üst tarafa baktığımızda buradaki malzemelerin sert olduğunu görüyoruz ama bahsettiğim gibi üstündeki detaylar olsun, diğer tasarım çizgileri olsun aracın içerisini oldukça kaliteli gösteriyor ve böyle çok sağlam, e, rigid bir yapıda olduğunu da yine belirtmek istiyorum. Burada on inçlik bir multimedya ekranımız var. Bunun grafikleri de yine güzel şekilde ayarlanmış. Android Auto ve Apple CarPlay desteği de yine bu araçta sunuluyor. Yine aynı şekilde gösterge panelimiz de dijital şekilde tasarlanmış. Bu da aslında aracın içerisindeki modern çizgileri çok iyi yansıtıyor. Bunların etrafında da yine bu gri detayları görüyoruz ve böyle bir bütün halinde birleşik ekranları ben çok seviyorum. Yine güzel ve hoş bir görüntü ortaya çıkartmış ve dediğim gibi yine içerisi çok dinamik duruyor. Burada bir havalandırmamız var. Diğer havalandırma çıkışımız burada. Bir diğeri de burada. Kapıları kilitleme tuşumuz ve dörtlü e, flaşörlerimizin tuşu da yine buraya konumlandırılmış. Buranın özellikle üst kısmının güzel durduğunu söylemek istiyorum. Burada da yine klima kumandalarımızı görüyoruz. Çift taraflı otomatik bir klimamız var ve bu araçta bir ek konfor paketi de olduğu için elektrikli ön cam ısıtma, e, Direksiyon ısıtma ve koltuk ısıtmalarımız da yine bu araçta mevcut. Koltuk demişken de koltukların e, güzel bir sürüş pozisyonu sağladığını söylemek istiyorum. Bel ve baldır destekleri gayet iyi ama elektrikli bir ayarlanabilir koltuk yok bu araçta. Bu sınıfta zaten çoğu rakibinde de olmayan özellikler arasında. Alt kısma doğru bakıyoruz. Burada iki tane Type-C çıkışımız var. Bu da yine güzel modern özellikler olarak karşımıza çıkıyor. Burada da kablosuz şarj alanımız var. Bu da yine güzel bir özellik. E, telefonunuzu buradan şarj edebilirsiniz. Şu anda doluyor zaten. İşte aslında burada Opel'e anahtar kısmından e, kaybettirecek şeyi söylediğimde belki kızabilirsiniz bana ama işte kablosuz e, şarj özelliğini koyup bu aracı bir anahtarsız giriş çalıştırma koymamakta yine söylediğim gibi Opel'e aslında biraz puan kaybettirir. Torpido gözümüze bakıyoruz. Biraz sert düşüyor. Tabii bu sınıftaki diğer rakipleriyle aynı diyebiliriz. İçinin genişliği hiç fena sayılmaz. Gayet güzel bir saklama alanı var ve çok hafif bir kapağı olduğunu da söylemek istiyorum. Şu şekilde kapatalım. Alt kısma baktığımızda iki tane bardaklık burada bizi karşılıyor ama burada fonksiyonel olarak iki tane böyle esneyebilir bir kumaş görüyoruz. Bunun yanında da yine Frontera'nın logosunu ve ön kapıda gördüğümüz o bayrak detayını burada da yine görüyoruz. Burası da hoş ve akıllıca düşülmüş aslında. Ben çok beğendim arkadaşlar. Burada vites seçicimiz var. Bu diğer zaten Stellantis grubundaki ortak üretim kuzenleriyle beraber gelen bir özellik. Onlarla birebir aynı diyebiliriz. Çok benzer bir vites seçicimiz var. Arka tarafında elektronik park frenimiz var. Bu da yine modern güzel özellikler arasında. Burada da küçük bir gözümüz var yine arkadaşlar. Buraya da küçük eşyalarınızı falan koyabilirsiniz. Kol dayamamız da şu şekilde ileri geri hareket edebiliyor. İçinde de e, küçük bir alan bizi karşılıyor. Biraz aslında dar ayarlanmış ama yine bu da bu segmentteki rakipleriyle hemen hemen aynı diyebiliriz ama hacim anlamında yine e, belirtiyorum. Frontera'nın içi kesinlikle beklentileri karşılayacaktır. Direksiyonumuza bakıyoruz. Direksiyonun tasarımını ben çok beğendim. E, orta kısmı biraz aslında garip duruyor ama özellikle bu dış çerçevesinin tasarımı ve elinizi tuttuğunuz alanlar hem güzel tasarlanmış hem de böyle dikişleri olsun, üstündeki deri olsun çok kaliteli duruyor. Burada da yine o gri detayı görüyoruz. Aracın özellikle ön tarafı dış tasarımı kadar da yine iç tarafta da özellikle ön tarafı bayağı iddialı görünüyor. Ben iç tasarım detaylarını çok beğendim. Yine söyleyelim, Opel'in yeni logosu da bu direksiyona çok yakışmış. Bu çıkıntı da yine üstündeki gri detayla beraber güzel ve hoş bir direksiyon görüntüsü karşımıza çıkartıyor arkadaşlar. Üst taraflara bakıyoruz. Burada şöyle küçük bir aynamız var. Herhangi bir aydınlatma yok. Bu da yine güzel düşünülmüş özellikler arasında. S O S tuşumuz burada. Aydınlatmalarımızı da buradan açabiliyoruz. Bunlar da yine e, L E D şeklinde ayarlanmış. Bu da aslında araca ayrı bir kalite getiriyor. Bu tarafta da yine bir aynamızı Opel mühendisleri konumlandırmış.
Güzel tasarlanmış detaylar arasında. Aracın sürüşüne geçeceğiz ama geçmeden önce çok kısa yine bu ekranlardan bahsetmek istiyorum. Direksiyon sol tarafındaki tuşlardan işte yakıt tüketimini, mod seçeneklerini de yine ayarlayabiliyorsunuz. Sağ taraftan da bu tamamen multimedya ekranını kontrol ediyorsunuz. Bunların grafiklerini de aslında ben çok beğendim. Böyle çok net görünüyor ve tepkimesi de gayet iyi. Şöyle dokunduğunuzda gerçekten böyle hızlı çalışan bir multimedya ekranı sizi karşılıyor arkadaşlar diyoruz ve aracın sürüşüne geçiyoruz. Bakalım yine Opel Frontera sürüşte yolda bize neler sunuyor. Evet, koltuğumuza bindik. Tabii elektrikli koltuklarımız yok. Sürüş pozisyonumuzu bulduk. Emniyet kemerinizi takıyoruz. Sustalı anahtarımızda yeni Opel Frontera'yı çalıştıracağız. Evet, böyle güzel bir Opel logosu da gelip bizi karşılıyor arkadaşlar. Evet, bir nokta iki litrelik üç silindirli hibrit motorumuza gücü verdik şu anda. Yola çıkacağız. Yola çıkmadan önce otomobilbak nokta com'dan sizlere bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Üye olan ilk yüz kişiye çok önemli böyle güzel hediyeleri var. Bir girip e, incelemenizi tavsiye ediyorum. Siz de araçlarınızı orada ilan verebilirsiniz. Daha böyle gelişen, hızla yürüyen bir yeni internet sitesinden bahsediyoruz. Araç ilanlarını inceleyebilir ve siz de yine ilanlarınızı oraya verebilirsiniz diyoruz ve Opel Frontera'nın sürüşüne geçiyoruz. Vites seçicimizden şu şekilde vitesimizi D'ye aldık. Bu arada bu araçta altı ileri bir E D C T şanzıman var. Bu da zaten birazdan sürüşte de sizlere tüm detaylarını aktaracağım arkadaşlar. Eskişehir'deyiz. Sanayi bölgesindeyiz. Yine her zaman olduğu gibi Netcar'dayız. Netcar'da bu tarz böyle güncel araçları da çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Ve tüm araçlarına Netcar bir yılda garanti veriyor. Çok ilgili bir ekipten bahsediyoruz ve tüm araçların da E, gerek özellikler olsun, donanımlar olsun hep en yüksek paketleri, dilerseniz tabii boş paketleri, ticari versiyonlarda yine Netcar'da bulabilir ve satın alabilirsiniz. Burayı da size kesinlikle tavsiye ediyorum ve bize de bu araçları verdikleri için, e, test sürüşlerini sizlere aktarabilmemiz için verdikleri desteklerden dolayı da Netcar'a da ayrıca bir teşekkür ediyoruz diyoruz ve aracın sürüşüne başlıyoruz arkadaşlar. Videonun başında zaten söyledim. Opel Frontera'nın aslında bu tarz böyle geçmişte satışta olan araçların tekrardan günümüzde Yeniden böyle doğması benim çok hoşuma giden şeylerin arasında. Çünkü niye diye sorarsanız e, Opel Frontera hem geçmişi olan bir araç. Tabii diğer markalarda da bu tarz şeyleri görüyoruz. Bazı markalar bazı modellerini hatta bilerek öldürüyorlar. Daha sonrasında tekrardan e, diriltiyorlar. Bu da aslında kullanıcı kitlesi tarafından beğeniliyor ve hoş karşılanıyor. Bu da yine Opel Frontera'nın aslında günümüze tekrardan dönmesi de beni sevindirdi açıkçası. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bunu da yine yorum, yorumlarda bizlere belirtin. Ayrıca benim hesaplarımı Instagram ve diğer sosyal medya hesaplarımda takip edebilirsiniz. Kanal üç YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diyoruz ve Opel Frontera'nın önce süspansiyonlarına bir bakmak istiyorum. B segmenti kompakt S U V'lerin içerisinde bulunan bir yeni araçtan bahsediyoruz. Süspansiyonları aslında beklentileri çok iyi bir şekilde karşılıyor. Böyle uzun yolculuklarda sizi yormayan bir yapısı var. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Böyle darbeleri absorbe etmesi de yine güzel seviyelerde. Bu konuda Opel Frontera'yı beğendiğimi belirtmek istiyorum. Mesela şu anda bir böyle yüksek bir taraftan geçiyoruz. Araç bütün halde bir salınım yapıyor. Aslında bu da yine güzel bir süspansiyon konforu getiriyor sizlere. Bu anlamda yine dediğim gibi Opel Frontera'nın süspansiyonlarını ben çok beğendim. Çok ufak böyle sesler geliyor, vuruntuları geliyor süspansiyonun. Bu da zaten bu segmentteki çoğu rakibinde de ve diğer ortak üretimde olan kuzenleriyle de aynı seviyelerde diyebiliriz ama kesinlikle rahatsız edici bir süspansiyon yapısı yok yeni Opel Frontera'da. Donanım olarak da yine Opel Frontera'dan bahsetmek istiyorum. E, L E D farlarımız var dedik. Uzun far asistanı var bu araçta. Kör nokta uyarı sistemi var. E, arka çapraz trafik alarmı da yine bu araçta mevcut. Hız sabitleyicimiz de yine Opel Frontera'da var. Genel anlamda baktığımızda aslında donanım anlamında dolu dolu bir B segmenti e, kompakt S U V'den bahsediyoruz. E, bu arada şunu da kesinlikle belirtmem gerekiyor. E, özellikle şehir içinde bir kullanıcı olarak şehir içinde daha fazla araç sürüyorsanız Opel Frontera'nın şu anda Türkiye'de de satışta olan bir elektrikli versiyonda mevcut arkadaşlar. Mutlaka bir incelemenizi tavsiye ediyorum. Eğer e, ben de ilerleyen dönemlerde OtomobilBak programımızın içerisinde sizlere onu da anlatmayı düşünüyorum. Yaklaşık üç yüz elli kilometrelerde, üç yüz üç yüz elli kilometreler bandında bir menzil sunuyor ve çok düşük e, maliyetlerle şehir içinde Opel Frontera'yı kullanabilirsiniz. Bu bir nokta iki litrelik hibrit versiyonu, üç silindirli dedik. E, yaklaşık yüz kırk beş e, beygir toplam güç sunuyor. Bunun performansı da gerçekten çok başarılı ve yakıt tüketimde beş nokta üç litre seviyelerinde. Bu da aslında yine iddialı bir değer. Motorun performansı aslında bu aracın gövdesini rahat bir şekilde ilerletebiliyor. Hatta beni biraz şaşırttı. Ben üç silindirli olunca aslında biraz tereddüte düştüm ama gerçekten başarılı bir motor performansı olduğunda yine belirtmek istiyorum. Genel anlamda Frontera gerçekten güzel donanımlı bir araç diyebiliriz arkadaşlar. Motor performansı demişken e, aracın yakıt tüketiminden zaten bahsettik. Sıfırdan yüz kilometre hızla dokuz saniyelerde çıkıyor. Aslında gövdeyi rahat taşıdığını e, söyleyebilirim.
Bu da aslında fena diyemeyiz. Tabii ki bu sınıftaki bir araç için gayet ideal bir değerden bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi de gelelim yeni Opel Frontera'nın e, yalıtımına. Şöyle söylemek istiyorum. Bu motor benzinli, turbo destekli. Gayet böyle akıcı bir sürüş sunduğunu zaten belirttim. İçeriye de aslında böyle biraz homurtular geliyor, gelmiyor değil. Bu da zaten yine dediğim gibi bu sınıfın ihtiyaçlar doğrultusunda geliştirilen bir araç olduğu için bazı şeylerden tabii ki markalar kısabiliyor. Ama yine de böyle çok rahatsız edici bir sesin içeriye geldiğini söyleyemem ama en başlarda biraz aslında sesli çalışıyor. Biraz ısınınca e, tıpkı o dizel motorlardaki gibi e, ses azalıyor. İçeriye aldığı ses azalıyor arkadaşlar. Onun dışında rüzgar sesine baktığımızda da biraz hızlandığınızda yaklaşık seksen kilometre gibi hızlardan sonra içeriye biraz rüzgar sesi geldiğini yine belirtmek istiyorum. Bu da yine segment standartlarında diyebiliriz. Motorla ilgili şunu unuttum. Evet, sıfırdan yüze dokuz saniyede çıkıyor dedik. Tabii bu değer bu sınıf için normal bir değer ama aracın sürüşte hissettirdiği kesinlikle bunun biraz daha iyi olduğunu, böyle ara hızlanmalarda falan motorun performansını ben çok beğendim arkadaşlar. Bunu da yine çok net söylemek istiyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi biraz yüklendim. E, yüklendiğinizde motor sesinin azaldığını çok net hissediyorsunuz. Bu arada tabela uyarı sistemi de var bu araçta. Şu anda elli kilometre hızı geçtiğim için bana uyarı veriyor. Bu da yine modern özellikler arasında Opel Frontera'da da bulunduğunu belirtmemizde fayda var. Şimdi şöyle aslında yalıtım dedik. Biraz da aslında e, lastik seslerinden bahsetmek istiyorum size. Böyle bozuk zeminlerde evet ses alıyor dedik. Süspansiyonların vuruntusunu biraz hissediyorsunuz dedik. Tabii bunlar rahatsız edici seviyelerde değil ama lastik sesinin biraz böyle fazla hissettirdiğini düşünüyorum ben. Tabii bu gittiğiniz yol zeminine de tamamen bağlı olarak doğru orantılı bir şekilde değişebilir. Ve motorda da şu anda mesela biraz yavaşlayıp kalktım. Böyle ilk kalkışlarda falan biraz fazlaca ses hissediyorsunuz. Bu da aslında yine tabii ki bu aracın dezavantajları arasında sayabileceğimiz özellikler arasında. Dezavantaj demişken aslında burada küçük bir eleştiri de yapmak istiyorum. Evet, markalar ortaklaşıyor dedik. Aynı grup platformlarda aynı araçları üretiyor dedik. E, Stellantis grubuna dahil oldu Opel'de biliyorsunuz. Bunun aslında iyi yanları da var Opel'e, e, kötü yanları da var. İyi yanlarına bakacak olursak Opel'in aslında işte bundan bir önceki nesil araçlarında böyle tasarım anlamında özellikle çok net bir yüzünü göremiyorduk. Bu da aslında Opel kullanıcılarını da, Opel sevenleri de e, beni de üzüyordu. Yani bunu da çok net söyleyebilirim. Çünkü Opel'e ait bir net bir tasarım yüzü göremiyorduk. Bu Stellantis grubuna dahil olduktan sonra tabii yapılan geliştirmelerle beraber Opel'in de artık kendisine ait bir özellikle dış tasarımda yeni çizgilere kavuştuğunu söylemek istiyorum. Hatta Frontera bunların içerisinde en güzellerinden birisi. Bunu da yine çok net belirtmek istiyorum. Yeni Opel Grandland testinde sizlere yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. O da dikkat çeken bir model. Türkiye'de de böyle ses getiriyor şu anda.
Gayet dikkatimizi çeken araçlar arasında. Opel için dediğim gibi, ama diğer bir yandan da olumsuz olarak baktığımızda da Opel'in de artık hani bir Alman aracı ama Fransızlaştığını görüyoruz. Bu da aslında Opel kullanıcılarını da üzüyor. Beni de üzüyor. Tabii ki güzel bir ürün varsa bunları markalar kendi aralarında ortaklaşarak üretmeleri kötü bir şey değil. Beni yanlış anlamayın burada. Ama yine de ben markaların her zaman kendisine ait teknolojiler, böyle kendisine ait araçları geliştirmesinden yanayım. Bu da aslında bizi biraz üzüyor. Şöyle Frontera'ya tekrar baktığımızda görüş alanlarından da sizlere bahsetmek istiyorum. Gayet böyle ferah bir kabinin içerisindeyiz. Bunu zaten belirttik. Görüş anlamında da gerek aynalarımız olsun, gerekse camlarımızın genişliği olsun gerçekten yeterli seviyelerde. Evet, şu anda da araç bana uyarı verdi. Bunda çarpışma önleme sistemi de olduğu için, önümde bir yaya olduğu için mesela bana uyarı verdi. Önünde engel var diye. Bu da yine Opel Frontera'nın güncel modern özelliklerinin arasında yer alıyor arkadaşlar. Aslında şundan da bahsetmek gerekiyor Opel Frontera için. Fiyat performans anlamında da gerçekten etkileyici bir araç. Hatta aracın şu anda elektrikli versiyonu bir milyon beş yüz civarında da bir satış fiyatı var. O da çok düşünülebilir bir model. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Zaten az önce de söyledim. Gerçekten şehir içi kullanımlarda eğer aracı böyle kolay şarj edebiliyorsanız ve sadece şehir içi geziyorsanız kesinlikle Opel Frontera'nın elektriklisini incelemenizi de tavsiye ederim arkadaşlar. Opel Frontera'nın direksiyon hissiyatından da sizlere bahsetmek istiyorum. Aslında çok yumuşak bir direksiyonu var. Bu anlamda beğenimi çok kazandı benim arkadaşlar. Yani yönlendirmeleri biraz hantal kalabiliyor ama direksiyon hassasiyeti, hassasiyeti dediğimde yani böyle genel kullanımdaki hassasiyeti gerçekten çok güzel ve pratik bir şekilde kullanım sunuyor. Bu da yine şehir içinde manevralarda böyle dar alanlardan geçerken beğenimizi kazanan özellikler arasında yine güzel ve avantajlı bir özellik olarak Frontera'da karşımıza çıkıyor. Yüksek hızlarda fark edemiyorsunuz ama Frontera'nın bu hibrit motorunun da desteğiyle beraber böyle çok hoş bir motor sesi var. Bunu böyle küçük devirlerde sürerken çok net hissedebiliyorsunuz. Böyle gibi bir güzel bir elektrik motoru sesi de alıyorsunuz. Genel anlamda Opel Frontera'yı beğendiğimi söyleyebilirim. Gerçekten başarılı bir araç olmuş ve tekrardan böyle bu isimle karşımıza çıkması da bizim ayrıca beğenimizi kazandı arkadaşlar. OtomobilBak programının bu bölümlükte sonuna geliyoruz. Dediğim gibi bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir başka bölümde yepyeni bir araçta yine sizlerin karşısında olacağız. Sosyal medya hesaplarımız üzerinden ve Kanal üç YouTube kanalında yine takip etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir başka bölümde yepyeni bir araçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Türkiye'nin en yeni ilan sitesi otomobilbak nokta com, OtomobilBak programını sundu.